Allah'ım hep sev onları, ayırma rahmetinden, mahrum etme merhametinden. Allah'ım sev onları, ayırma rahmetinden, cennette de birbirimizden. Geçen gün <coughs> abimizin oraya giderken Google haritaları açtım.
600 metre sonra sola dönün. Ardından çıkış sağa dönün.
Allah Allah, bizi nereden götürecek acaba? İnşallah kolay yerden götürür. Google haritaları arkadaşlar, onu da anlatayım. Google haritayı açtım. Abi beni götürdü götürdü havalimanının Atatürk Havalimanı'nın önüne getiriyor. Oradan beni devam ettiriyor ama orada güvenlikler var. Polisler var.
Sola dönün. Ardından 200 metre sonra çıkış sağa dönün.
Arkadaş anlamadım gitti. Mecbur duruyorsun orada yani. Yok, gidecek yol yok artık. Daha sonradan ne yapayım ne yapayım? Adamlara sordum oradaki abilere, güvenlik görevlilerine. Dedi abi dedi, biz dedi seni buradan salsak dedi uçakların içinden geçmen gerekiyor dedi. Yani koskoca Google'ın haritası beni nereye götürdü? Ondan sonra dedi ki buradan dedi şöyle git, şuraya git dedi, bilmem bir şeyler söyledi güvenlik görevlisi. Ben de tamam dedim.
Buradan sağa mı giriyoruz acaba ya?
Çıkış, sağa dönün. Ardından 200 metre sonra hafifçe soldan devam edin.
Ha, buradan sağa giriyoruz. Evet. İnşallah doğru yerden gidiyoruzdur. Haritada tam yerini seçemiyor. Bu nasıl harita ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ondan sonra gittim tekrardan. U dönüşü mü yapıyor? Ne yapıyor ya? Yok. U dönüşü yapmıyormuş.
600 metre sonra kavşak, ikinci çıkış.
Gittim. Döndüm. Lan arkadaş, navigasyon beni yine aynı yere getirmez mi? Bir ayar oldum, bir ayar oldum. Gittim. Ondan sonra güvenliğe diyorum ki abi diyorum, bu diyorum navigasyon yine beni aynı yere getirdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ondan sonra daha yapamadım. Google'dan Yandex'i açtım. Yandex
Haritada gösteriyorum.
kaydımız devam ediyor. Şu an Mustafa Sarıçiçek Bulvarı'ndaymışız.
Gittim yine aynı yere geldim. Daha sonradan Yandex haritayı açtım da.
Kavşak ikinci çıkış.
Ancak o şekilde Yandex doğru götürdü.
Haritada gösteriyorum.
300 metre sonra kavşak birinci çıkış. Kavşak birinci çıkış.
Yandex ismini söyleyince devamını getirin <laughs> diyor. Ya bu akıllı cihazlar Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
600 metre sonra çıkış sağa dönün.
İnşallah yanlış gitmeyiz. İsmail abim, Allah'ım Celle Celaluhu sana acilen şifalar nasip eylesin. İşinin başına dönmeyi Allah'ım Celle Celaluhu en kısa zamanda nasip eylesin.
Zeytinburnu.
Çıkış sağa dönün.
Buradan mı sağa döneceğiz? Aman yarabbim.
5 kilometre düz devam edin.
Arkadaşlar yolda giderken sakin sakin gitmeyi seviyorum.